Ha ha, çok zenginim. Ben dünyadaki en zengin adamım. Oha, baksana. Adam o kadar zengin ki artık kendini de altınla kaplamış. Baksana şuna usta. Kim görüyor mu? Harbiden ne vallahi. Size git ezikler. Size telefonunuz yok mu böyle iPhone 12 falan Pro Max? Wow, baksana şuna. Kaç para ödedim buna? Tam buna 1 trilyon dolarcık ödedim. Oha! 1 trilyon dolar mı? Oha! Abi borç verir misin bana? Çok fakirim de. Sana borç para vermem. Peki telefonunu alabilir miyim? Tamam. Ama al. Ama PUBG'de yükleme çünkü PUBG'de çok kötü bu. Aa, telefonu patlatayım da gör. Ne dedin sen? Yo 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 yo, bir şey demedim. Al bakalım. Sağ ol abi. Oh. Oğlum telefonu baksana. Oha. İlk defa böyle bir telefon geliyor. He. Gizleyeceğim ben bunu, patlatacağım. Ne dedin sen? Yok bir şey demedim. He tamam hadi. Oğlum baksana telefona. Oha. Telefonuna baksana abicim. Bir de bu iPhone 12 Pro Max. Oha. Çüş. Nasıl oluyor lan bu? Bir dakika lan. Uygulamaya bakayım. Ne yazıyor lan orada? Aa, burada Rusça yazıyor lan. İtalyanca mı? Bu ne? Bakayım. Aa, Rus falan yazıyor. Bu ne? Neyse. Kanka şimdi bu telefonu patlatacağım. <laughs> Bak şimdi. PUBG'ye dayanamıyormuş bu telefon. Şimdi PUBG'yi yükleyeceğim. App Store'dan. Tıklıyorum. PUBG. Nerede PUBG? Heh, buldum. Tamam, indir. Ondan sonra hadi bakalım PUBG. Hadi oğlum adam bana vur. Telefonunuz çok ısındı. Oyunda devam mı ediyorsunuz yoksa telefonu kapatıyor musunuz? Karar sizin. Ah tamam.
Al biraz Melon Sandbox oyna. Biz oynadık vallahi, çok güzeldi. Tamam. Melon Sandbox oynayayım o zaman. Ezikler sizi. Gidip de Melon Sandbox oynayayım. Yine Melon Sandbox oynamıştır. Ben paranın da çok pahalı Mercoin'le böyle efsane modlar alacağım. Siz ne yapacaksınız? O modları ezik gibi oynayacaksınız. <laughs> Tamam. Şimdi oynayayım bakayım telefonla. Ha? Telefonu ne oluyor lan? Lan? Dur çekeyim. <gasps> PUBG indirmişler. Neden? Allah Ekber. Au, kafamız gitti. Oh, her şeyimiz gitti. Lan patladık lan. Neyse bunu da hallederiz. Lan reklama geliyor. Durun arkadaşlar. Aa, salak nasıl patladı lan? <laughs> Oh, salak salak. 1 trilyon dolar boşa gitti. Çöp oldu. Oha, çok komikti. Ah, ne kadar güzel ya. <laughs> Şapşal. Ah, ah, şerefsizler. Şerefsizler. Ah, şerefsizler. Niye PUBG indirdiniz lan? Ah, 1 trilyon dolar boşuna gitti. Ay gitsenin de ameliyat yaptırdın. Vücuduna geri kavuştun. Ama vücut parçamı bulmam gerekiyor ki. O zaman da yaşayamazsın. <laughs> Bacaksız, bacaksız, bacaksız. Zengin. Hey, görürsünüz lan siz. Gelin lan buraya. Melon bozuntusu. Lan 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 bana sataşıyor. Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Aa! Sen görürsün lan. Şerefsiz. Ne yaptın benim telefonumu patlattın sen? Aa! Aa! Kolum kırıldı. Lan şerefsiz görüyor musun? Benim kolum da kırıldı.
Aa, bunlar niye saplamıyor? Lan niye saplamıyor gerçekten? Gerizekalılar altın olduğum için olabilir mi? <laughs> Altın için olduğu için iyileşemiyor, iyileşemiyor. Ama bu var. Hayır. Gel lan buraya şerefsiz. Ha. Hop. Kafana kadar, kafana kadar vuracağım lan. Sen benim icadımı daha görmedin. Ne icadı lan? Kesin bok gibiydin. <laughs> Kardeşim gel. Ne kardeşi lan? Kim abimi sinir ediyormuş lan? Aha bizimki geldi. O ne lan? Bok gibidir şimdi. <laughs> İstersen üste bak. Bakalım ki ne var, ne var, ne var? Ne var? <laughs> Oğlum bu ne lan? Ne oldu lan? <laughs> Abi özür dilerim vallahi böyle bir şey olduğunda ben sana sataşmazdım. Sana hatta <coughs> hatta ben sana dünyanın parasını veririm abi. Lütfen beni öldürme. Çek lan şunu. Lan ne oluyor lan? Lan ben uçuyorum. Lan! Lan nasıl uçuyorum ben? Aa, nasıl uçuyorum lan ben? Aa! Bu ne lan? Aa! Aa! Ne yapıyor lan bu? Aa! Aa! Bırak beni. Yo bırakmayacağım ki. Sen kimsin lan ya? Abime sataşıyorsun lan. Şimdi sen bunu da hak ettin lan. Abi vallahi bir daha yapmayacağım. Özür dilerim. Abi kaçacağım. Atlayacağım vallahi. Senin için ölürüm vallahi. Hayır, hayır artık çok geç. Sen öleceksin. Watcha. Niye olmuyor lan?
Aa! Yanımda da. Abi patlattım. Sıkıntı yok. Tamam hadi. Burada gittiğine göre arkadaşlar şimdi abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.